Çocuğumun ölümüne ben karar verdim.
12 yaşında trafik kazasına kurban giden bir evlat ve evlat için babanın hukuk savaşı.
Bir baba evladı için kavga veriyor. Kimle? Don Kişot gibi yel değirmenlerine.
Alican Ateş evinin önünde şimdilerde Ölüm Yolu adı verilen bir yolda kaza geçirdi. Üstelik o yol trafiğe kapalıydı.
Trafikle ilgisi olmayan inşaat halindeki bir yol. Yol yapım çalışması devam ediyor. Çift yönlü olarak yapılmaya çalışılan bu yolun trafiğe kapalı alanında, kapalı kısmında ve aksi istikamet. Düşünün, iki tane geliş gidiş yol düşünün. Geliş istikametine giderken vurdu benim çocuğumu.
Tam 6 gün yoğun bakımda yaşam savaşı verdi ancak olmadı. Alican'ın beyin ölümü gerçekleşti ve aile sonunda kararını verdi.
Çocuğumun ölümüne ben karar verdim. Onun beyin ölümü olduğunu söyledikleri saatte yapacak bir şey yok. Düşündük, taşındık. Çok da bekleyecek bir durumunuz yok. Bir baba evladının ölümüne karar veriyor. Kaza değil bu. Bilerek.
O gün yitip giden sadece evlatları değildi Ateş ailesinin. Canları, hayalleri, umutları da gitti Alican'la.
Amerika'ya gitmişti. Hacettepe Çocuk Halk Dansları. Vefatından sonra Hacettepe bir hafta Alican köşesi açtı.
Aile acılarını yaşarken hukuki süreçte başladı. Elbette giden geri gelmeyecek ama suç da cezasız kalmayacaktı ve göz bebeklerini onlardan alan suçluların cezalandırıldığını görmek onların en büyük isteğiydi. Davalar açıldı, adliye yolları aşındı, aradan tam 7 yıl geçti ancak hala bir sonuç yok.
Herkesin derdine çare aramak yeri parlamentodur. 550 milletvekiline ben yazdım. Bir tanesi bana cevap yazmadı. Derdin ne demedi bana. Cumhurbaşkanına yazdım. Bana cevap geldi biliyor musunuz? Cumhurbaşkanının yargı üzerinde hiçbir etkisi yok. Ben senden davayı değiştir demedim ki. Sonucuyla oyna demedim ki. Büyük bir ihtimalle Cumhurbaşkanının haberi bile yoktur. Onun özel kalem müdürü, yazı işleri müdürü birisi aklı evvellik yapıyor bana.
Acılı baba vazgeçmiyor. Zora sokulan bu süreç onu daha da güçlendiriyor.
Burada davayı konuşarak davadaki hakimlerin benden daha iyi ya da benim onlardan daha iyi bildiğim anlamına gelecek bir şey söylemek istemiyorum. Ama ortada bir saçmalık var.
7,5 yıl oldu. Bakın coğrafya değişti. Kazanın olduğu yerde coğrafya değişti.
Evladının organlarıyla başkasına can vermek istedi ama hukuk burada da ona engel oldu.
Çocuğumuz vefat ettiğinde organlarını bağışlamıştı. Bir otopsi tutanağı falan yoktu. Adli tabip hastanede geldi, baktı, doktorla konuştu, imzaladılar. Ama Yargıtay anlamsız bir şekilde geri gönderdi dosyayı.
Hukuk mu yetersiz yoksa geç mi işliyor? Hüseyin Ateş'e göre bu sorunun cevabı net.
2 gün önce haberlerde izliyorsunuz. Melih Gökçek, eski bakan, devlet bakanı Dengir Mir Mehmet'le bir ağız dalaşına giriyor. Hatta birbirleriyle yan yana değil, gazete basın üzerinden dalaşıyorlar ve söyledikleri bir kelime üzerinden tazminat davası açılıyor. Bu tazminat davası bitti. En son şu o veya bu birisi haklı çıktı. Beni kimin ne yaptığı, nasıl haklı çıktı değil. 8 ayda bu dava nasıl bitti?
Bir gün, bir yıl Hüseyin Ateş için hiç önemli değil. Oğlunun katillerine verilen cezayı bir an önce görmek istiyor ve trafik yasasında acil bir düzenleme bekliyor.
Assalar benim çocuğum geri gelmez. Onların başına gelecek hiçbir şeyden mutlu olmayacağım. Ama suç cezasız kalacak. Derdim benim, herkese yazıyorum, herkese söylüyorum. Burada ceza davasının sonucunu değiştirilmesini istemiyorum. Bu davayı bitirmek istiyorum.